Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, ahiret hayatını aynı yaptığımız bu işe benzetebiliriz. Nasıl ki daha 3 mevsim arada var iken insan şu anda kışının tedbirini yapıyor. Kışı için azık hazırlıyor ki soğukta kalmasın, donmasın, çoluk çocukları perişan olmasın. Ondan kaynaklı nasıl biz dünyamız için, geçici bir dünya için en sıkıntılı soğuklarda kalsak bile bu ahiretteki soğukluğun yanında hiçtir. En dehşetli ateşlerde yansak bile günahkarlar için, kafirler için, inanmayanlar için ahirette Allahu Teala Azze ve Celle'nin hazırladığı ateşin yanında hiçtir. Bu sebeple nasıl biz bu dünyada böyle azıkları hazırlıyorsak, tedbir alıyorsak, ahiretimiz için de tedbirlerin alınması önceliğimiz olmalıdır. Aksi takdirde de Allahu Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Şüphesiz ahirette Allahu Teala Azze ve Celle bize sunduğu havadan tutun, sudan tutun, çölden tutun, böyle odunlardan, denizlerden, kuyulardan Allahu Teala Azze ve Celle bütün verdiği bu nimetlerden bizleri hesaba çekecektir. O gün hesap verebilmek için bu dünyada kendimizi hesaba çekmemiz gerekecektir. Yuhasibu kable en tuhasabu. Kendimizi hesaba çekmemiz gerekir ki Allahu Teala Azze ve Celle bizi hesaba çekmeden önce. Çünkü Allah'ın bizi hesaba çekeceği gün artık dönüşü yoktur. Pişmanlık para etmez. Pişmanlık fayda vermez. Bu dünyada iken tedbirimizi alalım. Ona göre yola çıkalım. Allahu Teala Azze ve Celle o gün Pişman olanlardan eylemesin. Allahu Teala Azze ve Celle o gün azıksız kalanlardan eylemesin. Bugün biz şunun gibi kışa nasıl tedbir alıyorsak oraya da bir amelin hazırlanması lazım ki orada odun olmayalım. Cehennem ateşine odun olmayalım. Ya biz bu dünyada bazı zevklerden vazgeçeceğiz, hevadan vazgeçeceğiz. O gün inşallah hoş, güzel bir yere dengeleceğiz. Ya da bu dünyada sefa, zevk içerisinde yaşayacağız. Ama orada Allahu Teala Azze ve Celle zevkleri bize haram edecek. Kur'an-ı Kerim'de de nasıl buyuruyorsa Allahu Teala Azze ve Celle cehennemin alevleri, cehennemin ateşi onu harlatan taşlar ve insanlardır. O odunlardan bir tanesi olmamak için bu dünyada çabamızı gösterelim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.